Çalışıyor adam da.
He, Astavuk'ta çalışıyormuş. Adam da Astavuk'ta.
Suriyeli de Astavuk'ta çalışıyor.
O da orada çalışıyor yani.
Öyle olmasa bu nereden bilecek onu?
Tabii canım, nereden yiyebiliyor?
Yine kavga etti bunlar bir gün önce.
Ha? Tabii öyle olmasa, öyle olmasa, öyle olmasa zaten mümkünatım var öyle.
O bilemez.
Öyle olmasa zaten. Ama şu anda
Arkadaş.
Bir şey yok efendim, aşağı inin.
Alo. Alo.
Komutan var orada.
Çekme.
Tamam abi, bir şey yok.
Murat.
Ben komutanla görüşüyorum ya.
Görüşmeli şu an çok.
Olay He, öyleymiş zaten, kan izi falan varmış orada.
Tabii tabii orada ille ki çıkar bağırır tabii ille ki yani. Tabii ille orada bağırır da oraya çıkar zorla adam zorla götürür kimse oraya yok.
Kayık.
Hoca o bizi al.
Olmadı abi.
Nasıl dürüst var ya kadın. Olmaz öyle şey. İyi biliyorum, iyi tanıyorum ya.
Ya bu ya böyle bir şey olmaz ya.
Bizim orada kaldılar ya. Nasıl dürüst ya?
Altı kaldı.
Sorma.
Abi çekme ya. Lütfen bak. Tamam abi, aşağıya alalım. Tamam. Aşağıda.
Hasta ayakta duramıyor. Kim? Şey Cemal. Onun arkadaş. Geldik iki Cemal var ya biz hasta.
Yardım gerekiyor mu?
Yok.
Tamam. Tamam.
Burayı komple boşaltıyoruz.
Tamam. Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, boşaltıyoruz.
Herkes.
Ulan nereden buldular da alıp getirdiniz buraya ya?
Ama aradılar. Ben telefonumu
Size mi itiraf ettiler?
Ya bana itiraf etti. Dedi ben yap.
Yerini de size söylediler.
Yok yerini oraya jandarma söylediler. Bize yerini söylemedi. Ormana attı.
Siz jandarmayı aradınız.
Jandarmadaydım ben zaten. Sabah beri buradayım.
Aha.
İki Cemal var. Önce gittim o Cemal'a baktım evde yatıyor öldüren bir şey yok. Pusuyor falan hastayım dedi abi dedi. Geldim buraya kadar hasta geldim.
Kadın komşularmış mıydı?
Komşu şey Karaçal'da adamla. Bir olla.
Karaçol'dakiyle kapı komşu.
Birer kapı komşusu. Yani öbür Cemal'ı o ayarlamış.
Bu Cemal'le tanışıyor muymuş?
Bunların vardır kesinlikle fikri. Onlar mesaj yapardır bu
Ya tamam. Hayatıyla
Tecavüz edip buraya mı atıyorlar, burada mı tecavüz ediliyor?
vallahi bilmiyorum burada öldürüp atmışlar orada.